Şuna da bir bakın.
Ya beyefendi, buna aracı bir istop edelim önce.
Baş komiserim ne olur.
Çocuk hasta aile var içeride.
Allah'ını seviyorsanız.
Aracı bir istop edebilir miyiz? Bir aşağı gelin.
Direkt ceza yazmıyoruz, men girmiyoruz, sigortadan yazmıyor. Yusuf abi.
Komiserim ne olur. Cezaevinden izinle çıktım. Çoluğum çocuğum var.
Beyefendi buna üflememiz lazım. Buna üflemezsek olmaz.
Çoluğum çocuğum yeni hastanede, vallahi öyle bindim. İki duble içtim. Komiserim ne olur.
Gelmeyecekti yoksa köyde kaldık, çocuk çok hastalandı, bayıldı. Komiserim bir şey.
Komiserim ne olur.
Yapacak bir şey yok beyefendi.
Şimdi çıkar.
Yani bunu üflemezseniz alkol ret işlemi yaparız, daha büyük sıkıntı olur sizin için.
Tamam yavaş.
Komiserim ne olur.
Ya belki çıkmayacak, bilmiyoruz ya.
İzinle çıktım. İzinle çıktım. İki duble içtim.
Tamam, belki çıkmayacak, yani yasal sınır 0.50, belki onun altında çıkacak.
Evdeydim. Çıkar komiserim. İki duble.
Yani onun üstüne çıkarsa da biz işlem yapmak zorundayız artık.
Komiserim ne olur.
Israr etmeye gerek yok.
Yalvarıyorum.
Eğer üflemiyorsanız alkol ret işlemi yaparız.
Allah'ını seversen. Yok ondan değil komiserim. Yalvarıyorum.
Daha fazla cezası olur, süresi daha uzun olur ehliyet geri alma süresi.
İzinli çıktım. Komiserim ne olur. Çoluğum çocuğum var. Allah'ınızı seviyorsanız. Bir işim gücüm var.
Bak şimdi çoluğum çocuğum var diyorsan alkollü olarak araç kullanmayacaksın. Bak daha büyük bir hata yapıyorsun.
Komiserim mecbur çıktım. Komiserim mecbur çıktım.
Yapacak bir şey yok.
Mecbur çıktım. Ne olur şunların yüzüne hürmetine baş komiserim.
Ya bunların yüzü hürmetine diyorsunuz ama alkollü ve araçta 4 kişisiniz. Sizle beraber 5 kişisiniz. Yani bunu düşünmüyorsanız bunu ben düşünemem.
Şey, komiserim bayan anası eşi kullanıyordu da bu
Bunun sorumlusu ben değilim.
Komiserim
aldıydı.
O zaman eşinizi
eşimin de şey vardı.
Ehliyet.
kullanacak. Siz kullanmayacaksınız.
Yemin ederim çocuk hasta diye çıktım. Ne olur komiserim yapmayın.
Lütfen üfler misiniz?
Ağlama annem, tamam ağlama.
Tamam tamam. Şu çocuklara komiserim geleceğine ne olursun.
Komiserim ne olur Allah'ını seviyorsanız.
Beyefendi ısrara gerek yok. Bunu üfleyeceğiz.
Allah'ın adına atıyorum.
Bunu üfleteceğiz yani. Bunun kaçarı yok bunun.
Komiserim şimdi cezaevinden izin çıktım. Bir daha ceza alsam.
Cezaeviyle bunun alakası yok. Bu idari bir işlem.
Şimdi tamam tekrar ceza alacağım.
Cezanız artmaz.
Ehliyetim gidecek.
Bununla ilgili bir sıkıntı olmaz size.
Gelin.
Komiserim vallahi olur. Ne olur yalvarıyorum size.
Lütfen şuna üfleyelim.
Benim.
Bakalım.
Benim.
Çıkmayacak belki, hiç boşuna konuşuyoruz.
Komiserim çıkar vallahi çıkar.
Çıkarsa o zaman biz de işlem yaparız. Yani buna boşuna
Para cezası falan yapacaktır herhalde.
Ehliyetim gidecek ya.
sabaha kadar uzatmaya gerek yok.
Ya cezaevindesin zaten, çıkana kadar kaç ne kadar gidiyordu?
Üfleyin. Üfleyin. Devam, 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 devam. Tamam. Yeter.
2 sene. Ceza
Sadece görevimizi yaptık.
Yani çoluk çocuk vardık yani.
tamam doğru bir de
Gördüğünüz gibi.
Bu bıraksanız ne var
ceza yiyeceğim.
Yani
Çoluğumuz var
elinizde?
sizin kendinizi düşünmediğiniz çoluğunuzu çocuğunuzu bizden düşünmemizi bekliyorsunuz herhalde.
çocuğumuz var. Sizin de çoluğunuz çocuğunuz. Komiserim Yeşilova'dan buraya kadar geldim. Bir şey olmadı.
Yeşilova'dan burası işte kaza böyle zamanlarda oluyor.
Şuradan hastaneye geleceğim.
İnsanlar da böyle ölüyor zaten.
Şimdi iyi oldum mu komiserim?
Ben görevimi yaptım. Ben herhangi bir
Allah razı olsun komiserim. Sağ olun.
2 yıl değil mi? Son.
Cezası yok mu? O zaman kendi soruşturuyor.
Yani bir de buradan şimdi ceza alacağım, bir de buradan yatacağım. Yani çoluğumu çocuğuma bakarken şey mi olacak başka komiserim?
Ya gerçekten çok garip şeyler söylüyorsunuz.
Başka
Orada da alacak ama.
Ya
komiserim ben bildiğim şeyler.
kendi yapmadığınız sorumluluğu, suçu bize yüklüyorsunuz. Ben bunu anlayamıyorum ya.
Bize yüklüyorsunuz değil.
Ama içeride bunalıma girmiş, iki kişiyi
Komiserim
Ben bu araca sizi zorla biz bindirmedik.
almış yani.
sizin çoluğunuz çocuğunuz yok mu ya?
Alkolü de biz içirmedik.
İnsanları yani biraz idare etmek, devlet memurusunuz ya. Bizim sayemizde bizim
Ya bu idare edilecek bir konu değil ki ya.
Düğündeydik biz, düğündeydik. Çocuk hasta gelecektik, orada kaldık.
düğündeydik ya. Çocuk hasta olmasa gelmeyecektim ya.
Gelmeyecektik, orada kaldık. O, tamam oğlum, tamam.
Amirim içeride bunalıma girmiş, iki kişiyi almış. Bir idare etseydiniz ne vardı ya.
Sizin çoluğunuz çocuğunuz yok mu ya?
Bizim çoluğumuz çocuğumuz var. Biz alkollü araç kullanmıyoruz o yüzden.
Allah inşallah sizin de başınıza verir. Başka bir şey demiyorum. Şimdi bu ta yani ben az çok bir şeyler bildiğim için eğer şeye düşecek. Oradan ayrıca bir tane daha dava açılacak.
Cezaevinde de şey olacak oraya da.
Tabii bir daha ceza gelecek.
Var.
Tamam şu hanımefendi aracı teslim et, aracı bir gönderelim.
Yazık değil mi?
Yok yok, yazık günah değil.
Bu diyor işte.
Bunlar alkolsüzdür. Bunlarda hiçbir şey yoktur.
Hı.
Şimdi buradan seri mahkeme çıkmayacak bana.
Ne çevirmiyoruz ya.
Aynen.
%100 buradan bir 8-10 ay daha ceza verecek.
Tamam.
Allah belasını versin. Dedim ki bu düğünü bana dek getirmedi.
Gelmeseydin keşke gelmeseydin.
Bu düğünü bana dek getirmedi. Geleyim işimi gücümü halledeyim, çekeyim, koyayım gideyim.
Keşke gündüzden gitseydin hocam.
Her şeyi benim başıma örtü. Her şeyi benim başıma örtü. İyi. Yasin sana madalyayı takarlar onu da yayınlayınca.
Gelecek mi?
Yani kar mı ettiniz? Bizim bedduamız sizi ondurur mu?
Of, çok.
İnşallah olmazsınız. Başka bir şey demiyorum.
Efendim Nail.
814 anlaşıldı.